Kısacık bir videoyla yine karşınızdayım. Böyle sarımsak soslu bir noodle yaptım. Şöyle de bir tatlı bir acı biberin içinde doldurdum bununla. Deneyeceğiz hatta. İlk onlarla başlayalım. Haydi bismillah diyelim. Şöyle. Nasıl ama? Şu ikisi müthiş bir şey. Haydi bismillah. Sarımsak soslu. beş altı sene önce yapmıştık galiba ilk. Son zamanlarda en büyük gündem bence köprü ve yolların satılması. Yani bu araların gündemi ama bayağı bir zamandır böyle bir gündem görmemiştim harbiden ya. Güzel bir şey ya. Gel bakalım. Anam şöyle. Sıra açılıyor geliyor. Mikrofon şu bağlantı kısmında, telefona bağlanan kısmında bir sıkıntı var böyle. Bozuluyor ara ara. Çok can sıkıcı. O da telefonun giriş yerinden kaynaklanıyor muhtemelen. Halledemedik gitti ya. Hadi bakayım. Bu acı olacak ama. Vallahi gayet acı. Yaprak biber salçası geldi diyor dışarıda bir araç. Bundan sonra da bir Türk kahvesi içilir.
Her yerimiz battı. Şöyle yapsak olmaz mı? Oh, bol bol. Üç tane var bu arada. Nasıl? Dört bana ideal aslında. Rekorum da yediydi galiba. Videosu da vardı ama. İnşallah yerinde duruyordur. Bakmadım ona uzun zamandır. Ya, bu sabah Show T V'ye falan el koymuşlar ya. Lan yakında bize de el koymasınlar arkadaş. Nereye gidiyoruz biz böyle? Şöyle şöyle şöyle. Aa, mis gibi. Gel yavrum buraya. Sarımsak müthiş bir şey ya. İnşallah ses kaydetmiştir. Kardeşlerim kendinize dikkat edin. Kısa bir video oldu. Olsun, çok yoğunuz. Ya, ellerimin halinden belli. Kısa zaman içinde tekrar bir video gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Haydi Allah'a emanet. Bay bay.